Değerli Fenerbahçe TV izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe bu hafta 10 kişide kalmasına rağmen, hatta ve hatta maçın yarısından fazlasını 10 kişi oynamasına rağmen Sivasspor'u iç sahada 1-0'la geçti ve liderliğimizi sürdürmeye devam ediyoruz puan farkıyla. Bu hafta da Giresunspor'u konuk edecek Fenerbahçe'miz ve Dünya Kupası'na yaklaşık nereden baksanız 1,5 aylık araya yeniden bir galibiyetle girmek, zaten lider kapatmayı garantilediği için lider kapatacak ama galibiyetle kapatmak isteyecek. Biz de bu programda Sivasspor maçını sizlere anlatacağız. Neler yaşadık? Özellikle Fenerbahçe'nin 10 kişi kaldığı anlarda Jorge Jesus'un her zaman hücum planıyla ön plana çıkan takımı nasıl defansif anlamda da ön plana taşıdığını istatistiklerle, saha içi analizleriyle anlatacağız. Sonrasında ise gözlerimizi Giresunspor maçına çevireceğiz. Araya girmeden önce Fenerbahçe'yi nasıl bir maç bekliyor? Fenerbahçe'nin bu maçtan 3 puanla ayrılması için neler yapması gerekiyor? Bunları dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz efendim. Fenerbahçe'mizin Sivasspor maçını anlatarak başlayacağız sizlere. Fenerbahçe maça düz 4-4-2 taktiğiyle başladı aslında Sivas maçına. Batshuayi'nin 10 kişi kalmasından sonra 4-4-1 taktiğiyle maçı bitirdi. Neredeyse bütün ikinci yarıyı da böyle oynadı. Tabii ki sakatlıklar Fenerbahçe'nin özellikle 4-4-2 oynamasının nedenlerinden biriydi. Yani Luan Peres zaten henüz sakatlığını atlatamadı. Gustavo Henrique onun yanına eklendi ve bu maç özelinde Fenerbahçe orta sahasında hala Mert Hakan'ı bence arıyorlardı. Bu yüzden Willian Arroyo, Crespo ikilisini ortada onlara dinamizm katacak, onlara ekstradan kenardan katkı verecek oyuncuyu bulmakta da zorluk çekti Fenerbahçe rotasyonun içinde. Ki İsmail Yüksek ve Zajc hamleleri de ikinci yarıda özellikle geldi. Zajc 63'te girdi. İsmail Osayi ile birlikte 83. dakikada oyuna dahil oldu orta sahayı yenilemek için. Fenerbahçe'nin düz 4-4-2'sinde göbekte Serdar Salah'ı, onların yanında solda Alioski, sağda Ferdi Kadıoğlu forma şansı buldu ki Ferdi tüm sezon üst üste koyduğu performansını yine başka bir seviyede oynayarak katladı. Özellikle Ferdi, İrfan Can Kahveci hattının milli takım seviyesine de nasıl geldiklerini hep beraber izledik ki Arda Güler'i de ve Emre Mor'u da tekrardan tebrik edelim. Milli takıma geri döndüler. Altay zaten oranın gediklisiydi. Serdar Aziz neden milli takımda yok gerçekten bilmiyorum ama Serdar Aziz bence Sivasspor maçının yıldızlarından biriydi. Havadan kuş uçurtmadı ki Yatabare gibi ligin hava toplarındaki üstün bir oyuncusuna karşı, ligi de bilen, ligin defans oyuncularının hava toplarında bu kadar zorlayan bir oyuncuya karşı çok net bir performans ortaya koydu Serdar Aziz. Biz her ne kadar İrfan'ın pasında Alioski'nin aldığı penaltıyla Fenerbahçe'nin 1-0 kazandığı bir maç olarak hatırlayacaksak da Fenerbahçe gol yemediyse geri dörtlüsünün ve onların önünde Arroyo'nun üstün performansıyla Sivasspor karşısında gol yemedi ve 10 kişi oynadığı dakikalarda maçın bütün ikinci yarısında oyunu çok iyi tuttu Fenerbahçe. Bunda tabii ki orta sahayı yenileyen değişikliklerin de payı vardı.
Özellikle Jorge Jesus'un zaman zaman Arao'yu Serdar Aziz ve Salah'ın ortasına çekip Ferdi ve Alioski'yi hücuma gönderip üçlü savunmaya yer yer oyun içinde döndüğü dakikalar vardı. Burada özellikle Alioski ve Ferdi ekstra çaba gösterdiler. Alioski maçı %88 pas isabetiyle, Ferdi 44 denemesinin 40'ında isabetle %91 pas isabetiyle kapadı. Ki Fenerbahçe maçta 3 kilit pas denedi. 3'ünde de başarılı oldu. Biri Ferdi'nin, biri Batshuayi'nin, biri de Enner Valencia'nın ayağından geldi bu kilit pasların. Fenerbahçe'nin özellikle hücumda topu tutabilmesi bence Sivasspor'a karşı aslında bu galibiyetin temellerinden biriydi. Baktığımızda Valencia tüm maç boyunca çok ciddi bir mücadele verdi ve 22 pas denemesinin 20'sinde başarılı olarak hücumda çok iyi bir pas istasyonu oldu. %91 toplu oynamasıyla Batshuayi atılana kadar sadece bir pas hatası yaptı hücumda ama maçın burada özellikle isabetli pas konusunda bence açık ara çok favori bir ismi vardı. O da Willian Arao'ydu. Arao 48 pas denemesinin 47'sinde isabet bularak sadece bütün maç boyunca maçı bir hatalı pas yaparak tamamladı. Özellikle Fenerbahçe'nin defansta sıkıştığı anlarda ofansla defansın arasındaki bağı da sağladı ve top çıkarmada da rahatlatıcı unsur oldu Willian Arao. Ve bu programı hazırlamak için Instat'tan Arao'nun Sivasspor topla buluşma grafiğini de çıkarmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Grafiğe baktığımızda Arao'nun kısaca sahanın her yerinde olduğunu görüyoruz. Sadece işin defansif kısmında sorumluluk almamış, hücuma da top taşımış, hücumda da baskıyı, presi kurdurmuş. Çünkü Fenerbahçe hafta içi maç oynadı. Tamam, Sivasspor da oynadı ama Sivasspor'un iki önemli yıldızı Sabah ve Yatabare aslında yedek başladılar o mücadeleye. İki takım da Avrupa Ligi gruplarından, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nden, Sivasspor Konferans Ligi grubundan lider çıktılar. Ülkemizi dışarıda çok iyi temsil eden iki takım oynadı. Ama Fenerbahçe'nin maçın yarısından fazlasını 10 kişi oynadığı mücadelede tam kişi oynayan, 11 kişi oynayan Sivasspor'a karşı yıldızları da sahadayken sadece Sivasspor'un 0.27 gol beklentisi yaratabilmesi Fenerbahçe'nin defansif başarısından geçti kesinlikle. Burada Jesus'a her daim ofansif anlamda övgüsünü verirken sıkıştığımız anlarda Arao'yu da defansa çekerek oradaki Altay'la beraber Altay dörtlü defans Arao'dan oluşan hatla beraber 6 kişilik ekibe ciddi anlamda alkış hak ettikleri bir maç olduğunda altını muhakkak çizmemiz gerekiyor Sivasspor maçının. Sivasspor maçını bitirirken son bir parantezde İrfan Can Kahveci'yi açmamız lazım. İrfan Can özellikle Jesus'un gelişiyle beraber futbol hayatına bence yepyeni özellikler katmaya başladı. Zaten sorumluluk alan yapısı vardı. Zaten dış şutlarda başarılı bir oyuncuydu. Ama özellikle kilit pası daha çok düşünen, araları daha fazla görebilen ve hücum futbolu oynayan bir takımda çok daha ofansif meziyetleri olabilen bir oyuncuya evrildi. Yine Alioski'nin önüne bıraktığı pasta da aslında penaltının yapım aşamasında ciddi anlamda emeği vardı. Alioski de çok iyi hareketlendi. Aslında içeri doğru kat etmesi, orada o doğru koşuyu yapabilmesi Alioski'nin çok da bir bek oyuncusu olmadığının, ofansif bir bek oyuncusu olduğunun, aslında bir ileri ön oyuncusu olabilecekken bekte oynadığını bizlere gösteriyor. Jesus da böyle isimler kullanmayı seviyor. Ferdi de bu tarz, Lincoln de bu tarz bek oyuncuları. Osayi de bu tarz bek oyuncusu. Yani Fenerbahçe aslında her ne kadar bu isimleri bekte kullansa da hücumda da ofansif anlamda katkısı yüksek oyuncular ve bir hareketiyle maç çözebilen oyuncular ki o da net bir hareketiyle penaltıya sebebiyet verdiği için maçı çözmüş oldu. Valencia'nın no look görmeden attığı penaltıya da helal olsun. Yani maç orada tansiyon bambaşka seviyede. Valencia'nın o hareketi yapıp orada penaltı atması da acayip bir soğukkanlılık örneği diyerek yavaştan Sivasspor maçını kapatalım ve Giresun maçında bizi neler bekliyor orayla devam edelim içeriğimize. Evet, gelelim Giresunspor maçına. Dünya Kupası öncesi verilecek aradan önce Fenerbahçe son maçında iç sahada Giresunspor'u ağırlayacak. Giresunspor şu an ligde 15. sırada. 12 maç sonunda aldığı 3 galibiyet, 3 beraberlik, 6 yenilgiyle şu an düşme hattının bir üstünde 15. sırada yer alıyor. Deplasman karnesine baktığımızda Giresunspor'un 6 maçta yalnızca bir galibiyeti olduğunu görüyoruz. 3 yenilgisi, 2 beraberliği bulunmakta Giresunspor'un. Aslında ligdeki kötü gidişata İstanbulspor karşısındaki galibiyetle son verdiler. Ligin ilk 3 maçın ikisinde galip gelmişlerdi. Sonrasında oynanan maçlarda geçen haftaya kadar galip gelemeyen ve yalnızca 3 puan alan, 3 beraberlik alabilen Giresun son hafta İstanbulspor'u sahasında 3-2 mağlup ederek aslında düşme hattında da derin bir nefes aldığını söyleyelim. Aslında Fenerbahçe karşısında da İstanbulspor karşısındaki 11'e çok yakın bir 11 bekliyorum Giresunspor tarafında. Hakan Keleş'in öğrencileri yine sahaya 4-2-3-1 klasik Süper Lig takımı taktiği şeklinde yayılacaklardır. Kalede Onurcan olacaktır yine. Solda Alper, sağda Talha, orta ikili de biz Perez ve Arias ikilisini muhtemelen yine göreceğiz. Onların önünde Mevliya, onun yanında Campuzano, onların önündeki üçlüde de sağda Serginho, solda Borja Sainz, göbekte Görkem ki Görkem'e sonradan geleceğim. Önlerinde de tek forvet Riyad Bayiç'i görme ihtimalimiz yüksek. Hakan Keleş'in değişikliklerine baktığımızda da özellikle ikinci yarılarda Bradley Kuvas'ın sık sık oyuna girdiğini görüyoruz. Onun da kendine has bir istatistiği var. Ve bununla beraber Rahmetullah Berişbek, Doğancan Davas ve Oğulcan Çağlayan gibi isimler de yine görev bekleyen kesim olacak yedek kulübesinde Hakan Keleş'ten. Bence Giresunspor'un asıl problemlerinden biri gol yemeye çok açık bir takım olmaları. Ligin 3 haftasından sonra ligin ilk 3 haftasında aldıkları 2 galibiyet, Galatasaray ve Kasımpaşa'ya karşı 1-0'lık galibiyetlerden sonra oynadıkları 9 maçta da gol yediler ve bu gol yeme problemini çözemediler. Bu tarz takımlar Jesus Fenerbahçesi gibi ön alanda basan takımlara karşı yediği gollere çare bulması daha zorlaşan takımlar. Aslında yediği golleri analiz ettiğimizde %73.7'sini akan oyunda yediğini görüyoruz Giresunspor'un. %26.3'ünü, yaklaşık 4'te 1'ini ise duran toplardan yiyorlar ve kornerden 10.5, direkt serbest vuruşlardan %5, penaltıdan yine 5, taç atışından %5 şeklinde aslında organize duran top taktiklerine karşı da problem yaşayan bir savunma hattının olduğunu söyleyelim ve Jesus gibi özellikle duran toplara ayrı ayrı set planları çizen bir hoca düşünüldüğünde Fenerbahçe'nin duran topları iyi kullanması gereken ve duran toplardan pozisyon bulabileceği bir maç beklentim var benim.
Akan oyun gollerinde ise yerleşik hücumda %47.4'ünü yemiş Giresunspor. Kontra ataklarda %26.3 kontra ataklardaki yüzdesi. Aslında geride oynayan bir ekip olduğu düşünüldüğünde yediği gollerin dörtte birini kontra ataktan yemesi de ayrı bir soru işareti oluşturuyor. Yani önde yakalandığında geriye koşmakta zorlanan ve aslında Fenerbahçe'nin de kontra atak bulabileceği bir yapısı var. Kadıköy'de ne kadar gelir Giresunspor Fenerbahçe üzerine bilmiyorum ama bu istatistikte net bir şekilde dikkat çekiyor yediği gollerde. Son olarak da iki bireysel istatistik paylaşmak istiyorum Giresunspor adına. Biz kilit pas anlamında geçtiğimiz sezonlarda hep Serginho'yu ön planda görüyorduk Giresunspor takımında. Ama bu sezon şu an kilit pas anlamında lider oyuncunun maç başına, oynadığı maç başına 1.45 kilit pas yapan 24 yaşındaki 10 numaraları Görkem Sağlam olduğunu da söylemek lazım. Gurbetçi oyuncu şu an maç başına ortalamada net bir şekilde geride bırakmış durumda Serginho'yu. Diğer taraftan maç başı driblingde hep Borja Sainz'a dikkat etmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin üzerinden görüyordum ben oyunu ama istatistiklere baktığımızda 90 dakikaya, oynadığı dakikaya vurduğumuzda Bradley Kuvas'ın dribbling yüzdesinin daha yüksek olduğunu, maç başı daha çok dribbling yapabildiğini süreye oranla görüyoruz. Ve özellikle eğer maça başlamazsa ki ikinci yarılarda genelde oyuna giriyor Kuvas, Fenerbahçe'nin geride bırakacağı boşluklarda Kuvas'a ekstra dikkat etmesi gereken bir maç bizleri bekliyor diyelim ve ben yavaştan izninizi isteyeyim. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Umarız Giresun galibiyeti sonrası, Dünya Kupası arasından sonra yine sizlere bir galibiyeti anlatıyor olurum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.